Evet Barış. Bugün sana Nokia Lumia 1020 serisi telefonu anlatmayı düşünüyorum. Onun için böyle oksijeni bol, zekayı açacak, değişik de bir ortam seçmeyi düşünüyorum.
Sabahın köründe salim kafa.
Açık denizlere varalım. Sana bahsedeceğim bazı önemli konular var. Bu bölümde size Nokia Lumia 1020'yi anlatacağız.
1020.
Ben Timur Akkurt.
Ben Barış Akpolat.
Lumia 1020. Kutusunu sana vermiştim. 3 gündür onunlasın.
Evet.
İlk yorumlarını alayım önce.
Şimdi kutunun şuradan açılıyor olması güzel.
Bir pratik yapmışlar.
Pratik. O güzel.
O güzel. Benim de dikkatimi çekti.
Çünkü öbür türlü şöyle yapıyorsun. Bu böyle yaparken buradan fışt diye kayıp gidebilir.
Doğru söylüyorsun.
Korkutucu. Ben makineyi öğrenmeye çalıştım.
Şimdi
Biraz kurcaladım ama kurcalayınca simsiyah fotoğraflar aldım.
evet. Bana anlat, bana. Evet.
Çünkü ayarları anlamamışım.
Evet.
Anlamaya da çalışmadım. Aleti şarja koydum. 3 gündür şarjda.
Hay Allah, bir münasebetsiz arıyor ya. Karım. Alo. Şu an kayıttayız hayatım. Bozdum bütün kaydı, içine ettim.
<laughs> Hatta kayıktayız.
Kayıttayız. Kayıktayız. Hangi kayıtta? Mavi kayıttayız. Arkadaşlar öncelikle Nokia'yı tebrik ederim.
Evet.
O da niye tebrik ederim? Fotoğraf performansı gerçekten çok yüksek bir makine yapmış. Bunun içinde 3 tane farklı fotoğraf uygulaması var Barış. Şurada bacak arası yapalım. Bacak altı mı denir, ne denir? Şimdi bak buradaki özellikleri, bir tane Nokia Pro Cam var.
Evet.
Nokia Smart Cam dediği var. Bir de bildiğin klasik bir fotoğraf makinesi var.
Ha, bu klasik Nokia Lumia fotoğraf makinesi.
Ya bak şıvrak diye çekti mesela bu da.
Evet, evet.
Şimdi bu aletin bazı özelliklerinden bahsetmek gerekirse dalga geliyor.
Dalga geliyor.
Dalganın da fotoğrafını çekeceğim. Şimdi foş edecek dalga.
Barış ıslanır.
Dur. Dalga geliyor.
Ananı. Aha bak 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 ne geliyor. Allah kahretmesin.
Yandan yiyeceğiz onu da. Dur dur. Allah büyük dalga bu.
Batacağız. <laughs>
Lan çek asıl kürekleri asıl. Fotoğraf çekeceğim diye boğulacağız burada.
Kameranın oradan sular akıyor oğlum. Bu tip makinalarda en büyük sıkıntılardan bir tanesi bilmediğin gibi pil.
Heh.
Çünkü bu tip makinen yok. Onu bilemezsin.
Evet.
Bak.
Girip çıkması beni mesela korkuttu.
Evet.
Kırılır. Yani ben bunu kırarım.
Dikkatli olduğun sürece sorun olmaz.
Bantlarız sonra.
Şimdi buradaki güzellik de şu. Bu pil tabii ki onlar da düşünmüşler. Pil sorunu olabilir diye. Hem böyle bir şık aparat yapmışlar. Telefonunu buna takıyorsun. Hem daha fotoğraf makinesiymiş hissi alabiliyorsun.
Ha.
Hem de bunun bu kısmında bir batarya var. Bu bataryanın en güzel özelliklerinden bir tanesi de bak burada LED'li bir göstergesi var.
Ha basınca yanıyor mu?
Yanıyor ve bunun içindeki pil ne kadarmış onu da görüyorsun.
Onu görüyorsun.
Derken devam edelim, şimdi gidelim.
Ne istiyorsun benden ya?
Kürek adam gibi çekmiyorsun. Hep ben çektiğim için bu tarafa dönüyoruz lan.
Ya çekiyorum işte.
Çekmiyorsun. Bak şimdi sen çek.
Çek.
Ben durayım, ne oluyor? Aynı olan o.
Hadi.
Gördün mü?
Gidiyorsa
Döndü. Vay anasını ya. Karayip korsanları gibi olduk. Mesela şimdi biz seninle tatile çıktık. Çıkmayız ya. Niye çıkayım ben seninle tatile? Ondan sonra sahilde fotoğraf çektireceğiz ama haberimiz de yokmuş gibi olsun istiyoruz.
çek pampa.
Haberim yokmuş gibi çek pampa özelliği için bir tripod girişi yapmışlar.
Tripod var.
Yani bunu bir tripoda koyup böyle geçip karşısına hiç haberimiz yokmuş gibi poz verebiliyoruz.
Çekebiliyoruz.
Nasıl?
Olur.
Güzel.
Yap bakalım şimdi.
Şimdi ben elimle yapayım onu şimdi, dur sana.
Haberimiz yokmuş.
Hiç haberimiz yok. Çektim mi acaba? Evet, çektim. Bak hiç haberimiz yok.
Evet.
Üstelik senin videoda nasıl bir mantıkta bu çekildiğini orada daha iyi göreceğim. Burada gerçekten haberimiz yokmuş gibi çıkmışız. Murat eğer geneldeyse ben bir fotoğraf çektirdim ki senle.
Hakikaten öyle lan.
Oo pampa.
Oo, pampa.
Gece fotoğraflarında da bayağı başarılı.
Büyük sensörden mi anlıyoruz 41 megapiksel olduğunu?
Sensör nedir? Bak şimdi ben sana anlatayım. Şimdi güneş yukarıdan geliyor.
Evet.
Bu delikten geçiyor. Yani böyle anlatalım. Bak şunu tutar mısın? Bak bu delikten, bu şimdi bizim diyaframımız diyelim.
Tamam.
Tamam mı? Bak şimdi buraya getiriyoruz. Bak bunun içinden geçiyor, buraya düşüyor.
Tamam.
İşte burası sensör.
Tamam.
Bu ne kadar büyük bir alan olursa
O kadar büyük megapiksel oluyor. Bunun yani 41 megapiksel olması benim ne işime yarıyor abi? Yani ben şimdi 820 var. 1020'ye neye geçeyim ben?
ya işte
Ya da 920 var, 1020'ye neye geçesin?
şimdi şöyle söylemek lazım.
Duvar mı? Yani bina mı giydireceğiz mesela orada çektiğimiz fotoğraf?
Hayır, yani gece fotoğrafı çekmek mesela karanlıkta çektiğin zaman sen muhtemelen işte niye çekmiyorsun?
Ben çekmiyorum.
Çünkü kötü çıkıyor.
Evet.
İşte o kötü çıkmasın diye de daha yüksek sensörlü bir makine olmuş. Sensör dediğimiz şey de işte bir aslında yüzey, ışığın düştüğü, fotoğrafın içinde oluştuğu yüzey. O yüzey büyüdükçe daha güzel resim elde ediyorsun. Evet, o sensörü görebiliyoruz.
Evet.
Bayağı bildiğin sığmamış içine.
Çizilmez, çizilmez mi bu?
İşte o zaten telefonunu şöyle koyduğunda mesela dur bak şöyle koyayım. Bak o tarafı havada kalıyor ve muhtemelen şuralar aşınmaya başlayacak bir süre sonra.
Zaten o kalkık. Aşınacak, evet.
Bu beni rahatsız etti ama hakikaten bu kadar büyük sensörü de içeride koyacak yer yok.
Adam ne yapsın?
Yoksa genel anlamda da telefonu kalınlaştırıp böyle hepsi içinde yapabilirlerdi.
Ama işte onu yapmamışlar. Ama yine estetik durmuş şimdi. Oval falan hani falan ya.
Evet, bir şıklık var ama.
Evet.
Ayrıca fotoğraf makinesinde senin su terazisi diye algıladığın şey
Ben bayağı benzemiyor mu su terazisine?
bildiğin flash aslında.
Evet öyleymiş. Ben de kullandıktan sonra bir fark ettim.
Karanlıkta çekince evet, anlamışsındır ki gayet de güzel bir flash var. Öyle doğal bir flash. 920'den hafif telefon.
920 bilmiyorum ben. Yani kullanmadım.
Ben biliyorum biraz ağırdı o. 925'te zaten o sorunu çözmüşlerdi. Gayet hafifti. Windows 8 işletim sistemli Windows arayüzü var. Yazılımsal sıkıntısı yok gibi görünüyor. Performansıyla ilgili, hızıyla ilgili de bir sıkıntısı yok gibi gözüküyor.
Yok yani ama tabii.
Demek ki şuradan onu anlıyoruz ki içine güzel işlemci takmışlar. Modelini bilmiyorum ama iyi. 32 GB yerleşik hafızaya sahip. Yerleşik, içinde hazır.
Dahili.
Dahili. Yani teknik detaylar alttan geçer gelir. Onlar önemli değil. Ben sana şunu söyleyeyim. Bu makinenin güzel bir özelliği daha. Sen müzik adamı olduğun için oradan yakaladım ben.
Mix Radio.
Bak, Mix Radio çok güzel bir özellik.
O 820'den biliyorum.
Diğer Lumia'larda da var bu. Ondan aynen devam ediyor.
Hastasıyım.
Arkadaşlar bu teknolojiden anlamayan adam aslında müzikten de çok güzel anlar. Bunun içindeki Mix Radio'da da Barış Akpolat diye onun seçtiği seçkiler.
Seçkiler.
Barış'ın seçkileri.
Müzik şelalesi.
Müzik şelalesi koymuş içine. Çok güzel dinleniyor. Üstelik bilmeyenler için onu da söylemiş olalım. Offline dinleme modu diye bir düğme de var değil mi?
Mix Radio'yu çok hızlı söyleyeyim. Bütün Nokia'ların içinde var. Lumia serilerinin içinde Mix Radio var. Dahili bir hikaye.
Kafam üşüdü.
Aynen benim de. Dahili bir hikaye olmakla birlikte hiçbir password, username, hiçbir yere hiçbir şey yazmadan telefonu alır almaz bir Nokia hesabın olması gerekiyor tabii.
Kusura bakmasınlar.
Nokia hesabını girip hiç para ödemeden, hiçbir şey yapmadan Mix Radio'dan böyle milyonlarca, 20 milyonun üstünde şarkıyı bedava dinleyebiliyorsun. Yeni çıkanlar dahil içinde ne bileyim Rihanna'nın yaptığı liste de var. Timur Akkurt'un yaptığı liste de var. Benim yaptığım liste de var.
Yok, yalan söylüyor. Ben liste falan yapmadım.
Yapmadı ayrı konu da işte benim yaptığım da var.
Barış Akpolat yap.
Rihanna da var. Rihanna ile aynı platformda buluştuk.
Düşürmeyeceksin, iyi bakacaksın.
Evet abi, ben de büyük sıkıntı.
Çünkü netice itibariyle plastik ve hassas bir cihazdan bahsediyoruz.
Teknolojik bir ürün.
Ha bu telefon için mi sadece? Yok. Hepsini düşüneceksin. Teknolojiyi düşüren benim düşmanımdır. O kadar net söylüyorum. Renk seçenekleri de var. Beyaz var, sarısı var, siyah var.
Sarı kullanmam, beyaz sevmem, siyah çok karanlık.
Aynı zamanda Nokia Lumia 1020 ile video çekerken kürek de çekebilirsin Barış.
Kürek abi önünden geçeceğiz ya.
Barış ikili çekebiliyor muyum bilmiyorum ama.
<laughs> Ölürken gerizekalıların son videosu.
Şöyle. Heh. Öyle videolar var ya, biz 3 kamerayla çekiyoruz şu anda bu görüntüleri. <laughs> Sayın seyirciler.
Ama kimse montaj yapamayacak.
Evet. Bunu sudan çıkarttıklarında çalışırsa bu cihazlar bizim ne yaparken neden öldüğümüzü anlayacaklar.
Abi zaten.
Bunu mesela slow okuduğumuzda nasıl gözükecek çok merak ediyorum.
Haydi. Haydi.
Yani oğlum teknolojiyle ne alakası var, biz kürek mahkumu olduk la burada.
Hop. Hop. Hop.
Vallahi lan. Abi Nokia Lumia 1020 çekelim diye geldik.
Hop.
Çektiğimiz eziyete bak.
Videosunu çektiğimiz eziyete bak. Tanıttık mı? Bence fotoğraf, yani son sözü söyleyelim bence Timur Akkurt. Fotoğraf çekmeyi seviyor.
<laughs> Gel Barış'ım gel.
<laughs> Kayık beni attı üstünden.
<laughs> Oğlum, attan düşeni gördüm de sandalda kürek çekerken düşen bir seni görüyorum lan. Adam bildiği gitti lan arkaya.
Fotoğraf çekmeyi seviyor.
<laughs> Gel Barış'ım gel. Tırnak içinde fotoğraf seviyorsan bu makine önemli bir makine.
Kesinlikle.
Telefon özellikleri, diğer özellikleri zaten var. Hani her şey var ama bu 2000 TL civarında bir rakama satılıyor bu.
1999 dediler galiba. Ama yani o civar bir şey.
İşte 2000 TL dedik.
Yani o
Ne oldu yani? 1 lira için şimdi tartışma mı yaratıyorsun? Kaydı uzatıyorsun.
sakız alırsın.
<laughs> Üstüne sakız alırsın.
<laughs> Sakız al.
2000 lira civarında bir para verip bir fotoğraf makinesi, telefon edinmek isteyen ve başka bir şey yanında taşımak istemeyen için aslında ideal bir makine gibi gözüküyor. Bunun dışında yazılımsal bir sıkıntısı yok görünen. Performansı gayet yüksek. İşletim sistemi ve CPU, işte içindeki zavazingoların hepsi güzel çalışıyor. Fotoğraf için özel işte tripoda takma vida girişinin olması çok önemli bir artı. Çünkü biliyorsun haberim yokmuş gibi çek pampa olayında son noktaya burada varabilecek insanlar.
Evet.
Başka bir arkadaşına da ihtiyacı yok hakikaten. Bu laf artık yok olabilir bu yüzden.
Aynen.
Aman Allah'ım, bunun gelişi geliş değil ha.
Ana.
Gelişi geliş değil onun.
Barış, işe yaradı mı?
Hı.
Denizin üstünde anlattıklarım aklında kalıyor mu?
Açık hava ya. İyi oluyor biraz.
Sen tabii açık havayı da net hissediyorsundur muhtemelen.
Evet. Net.
Mesela ben açık da olsa malum hafif bir bulut durmuş gibi oluyor.
Benimki direkt şey canım, kelaynak.
Senin geçirgensin tabii. Tövbe, bu da yanlış oldu.
Yani.
Geçirgen.
Altın gibiyim, iletken.
İletken.
Kafam kel. Fikrim.